Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemede gelen petteki yeni gelen şeyleri, kostümleri ve Monster Lab'e girip bir kere oynayacağım arkadaşlar. O zaman hazırsak videomuz başlasın. Evet arkadaşlar, pet'e girdim. Bu arada cadılar şeyini aldım bu arada arkadaşlar. Şöyle. Böyle bir şey var. Size şöyle göstereyim. Çok zor yani, hani ihtimal bile çok az. Böyle bu bir D paketimiz. Bunlar böyle. Bu da böyle arkadaşlar. Çok da pahalı değil yani. Bu aşırı pahalı olmuş. 4 lira. Ondan bir şey olmaz. Bunlar gelmiş tekrardan arkadaşlar. Bu gelmiş. Bunlar zaten vardı ya bir ara. Bunlar zaten yeni değil, biliyorsunuz bunları. Bunlar var zaten. Bunları biliyorsunuz. Bu ev geri gelmiş arkadaşlar. Bunlar geri gelmiş arkadaşlar. Güzel tabii ki de. Bundan aldım az önce. Bu ne? Floss Dance diyor. Bundan alacağım arkadaşlar. Floss Dance'da kullanırım yani shorts çekerken. Arkadaşlar şimdi bakıyorum. Burada bu petten. Arkadaşlar bu arada çok güzel değil mi? Bu paket. Böyle arkadaşlar. Şunu hemen açıp göstereyim. Hiçbir şey atlamak istemiyorum. Kutulardan bu gelmiş. Ürkücü kutu gelmiş. Ama kedi yok. Bunlar zaten aynı arkadaşlar. Şimdi size şu evi göstereceğim arkadaşlar. Sürpriz kutu yeri daha bilmiyorum ama bilince gösteririm arkadaşlar. Giriyorum şimdi size evi göstermek için. <gasps> İnanmıyorum arkadaşlar. Şaka mı bu? Şey gibi böyle hani olur ya bazenleri nezarethane mi deniliyordu. Evet. Onlar çok benziyor arkadaşlar. Ve değişik duruyor. Neyse merdiveni. Arkadaşlar merdiveni çok tatlıymış ama <gasps> arkadaşlar şaka mı? Kapattım. Orada ne var onlara da bakacağım. Yasak diyor ama.
Ses olarak da hiç bakmadım arkadaşlar. İnanın ki. Nereye girmedik? Açık bırakalım da girip girmediğimiz yerleri size göstermek isterim. Bu arada sürpriz kutu var mı diye de bakıyorum arkadaşlar. De yok. Gerçekten yok. Şuraya girdim arkadaşlar. Bura yasak mı? Bir dakika. Şöyle biraz şey yapıyorum da. Yok arkadaşlar. Yasaksa yasaktır. Giremiyorum oraya. Şimdi çıkalım arkadaşlar. Hemen çıktık. Şimdi ben size evime gireceğim. Bu arada böyle bir şey gelmiş. Burada adım falan yazıyor. Bakayım, ekstra bir özellik zaten gelmemiş. Şimdi ben evlere basayım size göstereyim arkadaşlar. Yeni şu evi aldım bu arada. Bakın perili ev. Böyle. Arkadaşlar sanki şu odaya hiç girmedik gibi değil mi? Şu odaya. Arkadaşlar. Girdik ama. Bu ev burada niye <laughs> ucuz ülkem? Bu pahalıymış böylece. Arkadaşlar bu evin de güzel yanı şu. Çok odalı ve çok amaçlı ve çok da güzel evi. Ama eğer önceki videomu izlediyseniz ben cadılara uygun bir ev yaptım arkadaşlar şöyle. Şimdi ben şuna bakacağım. Ay bir dakika, yanlışa bastım. Arkadaşlar neden paralı ya? Mesela keşke paralı olarak ben şunu alabilsem. Şunu. Şu eve, perili eve. Tamam o zaman arkadaşlar burada şey var. Size ilk olarak bu geliyor, haberiniz olsun. Ha, bir de bal kabağı böyle bir şey geliyor. Bu arada petlerden yani hani burada çekiliş istediğiniz bir pet var mı? Bakın hemen. Zaten 40 abone özel güzel bir çekiliş yapacağım arkadaşlar aklımda. Bir aralar kanalımdan çıkıp giriyorlardı. Hoşlanmadığım gibi değil arkadaşlar. Hani hoş değil. Yani hani hem giriyorsunuz hem çıkıyorsunuz. Hem girip hem çıkmak olmamalı bence. Arkadaşlar bu güncelleme İnan ki arkadaşlar bunun ya hani Uğur Böceklisi da güzeldi ama bu çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Biri biz bulduk arkadaşlar. Çok iyi.
Bu arada biraz fazla heyecanlıyım çünkü arkadaşlar hani şöyle şu konudan heyecanlıyım arkadaşlar. Hem kanalımız, yani kanalımız diyorum hem bu güncellemeyi çok seviyorum. Hem de yılbaşı güncellemesini de çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü yılbaşı güncellemesi de çok güzel bir güncelleme. İkinciyi buldum bu arada. Çok güzel bir güncelleme. Hem de arkadaşlar yılbaşında ben seviyorum. Bir de yılbaşında paralı şeyler alacağım. Size video çekerek alırım arkadaşlar. Kaç lira bir harcamam yaparım bilmiyorum arkadaşlar ama hani bilmiyorum. Ama hani bilmiyorum yani. <laughs> Kaç kere bilmiyorum dedim. 100 ya da 200 civarı bir şey yaparım. Onun fazlası yapmam arkadaşlar. Hani gerek yok. O yüzden ne bileyim. Ay üçüncüyü buldum bu arada. Arkadaşlar benim güzel olan şey herhalde benim çok hızlı bulmam. <laughs> Şimdi ama diğerini de bulurum hemen. Çok hızlıyım çünkü. Eyvah. Nasıl bulmuş ki onu? Ah. Bu arada hadi gelin sizlerle birlikte şu dansımızı deneyelim. Oyun arasında böyle bir şey yapmam. Evet burada arkadaşlar. Evet nerede olduğunu gördüm. Şimdi mecbur bekleyeceğiz arkadaşlar. Biz arkadaşlar yakalanacağız diye. Bu arada arkadaşlar ölmemek de güzel bir şey. Aa bakın emojilerden de bunlar gelmiş bu arada. Şöyle hepsini yapmak yani göstermek için yapacağım. Daha dur çıkayım göstereyim. Çok güzel şeyler. Bir de böyle burada Cadılar Bayramı ile alakalı var mesela. Cadılar Bayramı geldi mesela. Çok güzel. Ben beğendim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada arkadaşımız öldü ve herhalde biz kaybedeceğiz.
Ve kazandık arkadaşlar. Neredeyim? Buradayım. Bakın zıplıyorum şu an. <laughs> Hadi dans. Bir dakika dans edelim. Şimdi hani bu geldi ya arkadaşlar. Büyük bir ihtimal bana şey de geliyor. Bakın yeni ödül geldi. Mesela para ödülüymüş. Çok güzel para kazandık. Şimdi ne gelecek? 2 elmas gelecek. Sonra pantolon gelecek. Böyle bir şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.